Merhaba ve Türk Sırları kanalının değerli takipçilerine hoş geldiniz. Barış Arduç yılbaşı gecesini kiminle ve nerede kutlayacağını açıkladı. Tüm detaylar raporumda. Haberlere başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni yılın gelişiyle birlikte ünlülerin planları merak uyandırmaya devam ederken, Kiralık Aşk dizisinin yıldızı oyuncu Barış Arduç da hayranlarını şaşırttı ve duygulandırdı. Son zamanlarda özel hayatıyla sık sık manşetlere çıkan Arduç, bu kez oldukça sakin, hatta biraz melankolik bir görüntü sergiledi. Yılbaşını kiminle, nerede ve nasıl geçireceği sorulduğunda, ünlü oyuncu, bu yıl büyük yemekler, gösterişli partiler veya büyük etkinlikler yerine yalnızlığı tercih edeceğini açıkladı. Barış Arduç, içten açıklamasında, bu yıl Elçin Sangu'dan ayrı kalmanın üzüntüsünü açıkça dile getirdi. Ses tonuna yansıyan duygu, sözlerinde de belirgindi. Arduç, mevcut ruh halini şu şekilde özetledi. Muhtemelen evde yalnız geçireceğim. Gerçekten bir planım yok. Yılbaşını sevdikleri, arkadaşları veya ailesiyle geçirmeye alışkın olan oyuncu, hayranlarının sakin bir yılbaşı olarak yorumladığı bu içe dönük kararı aldı. Yakın çevresinden gelen haberlere göre, Barış Arduç şu anda yoğun bir içe dönüklük döneminde. Hem yoğun iş temposunun yorgunluğu hem de kişisel hayatındaki değişiklikler onu daha yalnız ve sessiz bir döneme itti. Yılbaşı gecesini evde geçirme fikri bu dönemde mantıklı geliyor. İnsanların bazen kalabalık yerine sessizliğe ve içe dönüklüğe ihtiyaç duyduğuna inanan Arduç, bu kararı birçok kişi için anlaşılabilir buluyor. Özellikle Elçin Sangu ile ayrılığından sonra Arduç'un daha mesafeli ve temkinli hale geldiği söyleniyor. Çiftler ve aileler için yılbaşı gecesinin sembolik önemini göz önünde bulundurursak, bu özel gecede yalnız kalma fikri, oyuncu için açıkça bir melankoli duygusu yaratıyor. Bu yıl biraz farklı olacak mesajını vererek Arduç özellikle büyük kutlamalar veya